Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine birkaç haftada bir tekrarladığım buzluk ve kavanoz yemekleri serisiyle karşınızdayım. Ben de pek çoğunuz gibi ev dışında da fazlaca uğraşları olan bir kişi olduğum için buzdolabında bir miktar hazır yemeğim olunca rahat ediyorum. Bugün klasik olacak ama yine kurular, pilavlar ve sebzelerle karşınızdayım. Bir miktar, e, yemeği, böyle birkaç çeşit yemeği yapıp da dolaba koyduğumda en azından akşam yemeği stresini ortadan kaldırmış oluyorum. Böyle daha rahat ediyorum. O yüzden bu rutinimi de sizinle paylaşmak istedim. Pilav, e, yapmak için önce pirincimi suya koyuyorum. iki bardaktan pilav yaptım. Bu, e, şu an sadece iki kişi olduğumuz için evde iki bardaktan yaptım. E, siz de ailenize bir hafta yetecek kadar ya da on gün yetecek kadar, e, pirinci bu şekilde suya koyabilirsiniz. E, yine, e, bir yandan bunları tamamen sırasını videoda hiç değiştirmedim. E, nasıl, e, başladıysam, e, aynı sırayla devam ettim. E, sebzelerimi ayıkladım pirinci suya koyduktan sonra. E, bunları çok az, e, bu şekilde buharda haşlıyorum. Yani haşlamak demez, buharlıyorum. Daha sonra baharatını ve yağını koyarak buzluğa koyuyorum. Ka- sadece kabakları hiçbir şekilde ne haşlıyorum ne kızartıyorum. Hiçbir işleme tabi tutmadan sadece baharatını ve tuzunu atarak, yağını at-, e, koyarak, e, poşetin içine koyuyorum. Bunları, e, eğer et yaparsanız, tavuk ya da balık, herhangi bir şekilde et yaptığınız zaman yanına sebze çeşidi olarak iyi oluyor bu sebzeler. Kabak ve yeşil biber haricindeki tüm sebzeleri bir miktar buharladıktan sonra baharatlıyorum, yağlıyorum ve koyuyorum buzluğa. Sadece kabaklarda ve biberlerde hiçbir işleme tabi tutmuyorum. Onlar çabuk pişiyorlar çünkü. Bunları fırında bir yemek yaptığınız zaman içine ekleyebilirsiniz ya da et yaptığınız zaman ayrıca ızgarada ya da fırında, tepside yaptığınız zaman bunlar da güzel bir eşlikçi oluyor sebzeler. Onun için tavsiye ederim. Evet, kabaklarım, daha sonra karnabahar, patates, havuç sırasıyla hepsini buharda pişirdikten sonra poşetlerin içerisine baharatlarını ve yağını, e, işte tuzunu ekleyerek koydum. E, çok büyük kurt-, kurtarıcı oluyor. Ben zaman zaman, zaman böyle videolar koyduğum zaman eleştiriliyorum. Yok işte sabaha çıkarsan yersin ya da işte böyle mi yapılır, e, işte biz de çocuk büyüttük ya da biz de çalıştık ama böyle şeyler yedirmedik ailemize gibi. Benim sizin için yapabileceğim bir şey yok diyorum. E, ben bunu yapmak isteyen, uygulamak isteyenler için söylüyorum. E, benim için çok fayda oluyor. Bu şekilde stresim olmuyor. Yemeğin adı konmuş oluyor. E, ve ben faydalandığım için sizlere de faydalanmak isteyenler için yapıyorum. Daha sonra bu sebze, sebze işleri bittikten sonra geriye pilavlarımı ve kurularımı yapmak kalıyor. Onlar da gayet, e, kolay oldu. E, şimdi bu sö-, sebzelerimi paketleme, e, kısmını görüyoruz videoda. Daha sonrasında ben, e, soğanım, soğanımı, biberlerimi doğrayarak kurularıma ve pilavıma, e, geçtim.
Evet. Bazen ben, e, soğanları bile aslında yemeklik doğrayıp onları da buzluğa koyuyorum. Hemen bir yemek yapacağım zaman soğanı doğrayıp, e, onunla uğraşmadan, e, ya da elimi onunla kokutmadan hemen, e, yemeğe ekliyorum. Ama tabii, e, buzluğumda, şu anki buzluğumda çok fazla yerim olmadığı için buzluk yemeği serisini azalttım. Daha fazla miktarda kavanozda yemek koymaya başladım. Şimdi kurularımı ve pilavlarımı kavanoza koyacağım. Onları da göstereceğim size. Ben bu yöntemlerden çok faydalanıyorum ve, e, çalışan arkadaşlara, öğrencilere, e, e, bekarlara tavsiye ediyorum. Bir miktar evinizde yemek tutarsanız hem dışarıdan yemek söyleme o şeyiniz azalır, rutininiz azalır, hem daha sağlıklı yemiş olursunuz. Her ne kadar buzluğa koymak da çok sağlıklı değil diyenler olsa da inanın dışarıda ne olduğunu bilmediğiniz yemekleri yemekten daha iyidir kendi yaptığınız. Böyle bir, birkaç saatiniz alır. Aslında bu yemeklerin hepsini yapmak belki bir saatini, bir buçuk saatini alır insanın ama tabii bunların pişme süresi var. İşte bulaşığı çıkıyor, onu yıkıyorsunuz vesaire. E, toplamda iki, iki buçuk saat kadar bir süre içerisinde, e, bitirmiş oldum ve bu bana bir on gün en azından, e, rahat rahat yeter. Tabii ki bu on gün boyunca sadece bu yemekleri yemeyeceğiz ama, e, on gün, on beş gün, e, bunlar bir, e, yanında yardımcı unsur olacak. E, daha önce de dediğim gibi etin yanına, balığın yanına, herhangi bir başka, e, ana yemeğin yanında bunlar da çeşit olacak. Aynı zamanda işten geldiniz, okuldan geldiniz, çok açsınız ve hemen bir şey yemek istiyorsunuz. Daha sağlıklı evde bir, bir miktar yemeğiniz olunca bunlar daha sağlıklı diye düşünüyorum. Ben, e, kuru fasulyeyi ve nohutu, e, birisini işte tencerede yaptım, birisini de slow cooker denilen bu yavaş pişiricide yaptım. İkisi de kullanılabilir. Burada düdüklüm olmadığı için düdüklü kullanmıyorum ama bu slow cooker'ı ben düdüklüye tercih ederim. E, inşallah Türkiye'de de bunun üretimini artırırlar ve gelince, e, Türkiye'de de slow cooker kullanmaya devam ederim diyorum. Böyle sıcakken daha hiç soğutmadan hemen, e, kavanozluyorum ve sıkıca kapatıyorum. Aynı yazın domates yaptığımız gibi. O biraz vakumlanmış oluyor ama ters çevirmiyorum, e, domatese yaptığımız gibi. Bunu buzdolabına koyuyorum. Yemek bütün, e, pilavları ve, e, sulu yemekleri, aynı zamanda çorbaları da, e, sıcak sıcak koyup hemen kapağını sıkıca kapatınca biraz vakumlanmış gibi oluyor ve on beş gün hiç tazeliğini bozmadan buzdolabında kalıyor. Çıkardığım zaman da yemek tabağına ne kadar yemek istiyorsak o kadar, e, koyup ısıtıyorum.
Ve bu işlemi birkaç haftada bir tekrar ediyorum. Her hafta tabii ki kuru fasulye nohut yapmıyorum. Artık sırasıyla canınız ne çekerse, nasıl isterseniz. Kimi zaman çorbayı daha ağırlıklı tutuyorum. E, kimi zaman böyle sulu yemekleri ağırlıklı tutuyorum. Tabii, e, bekletilmeyecek yemekler var. İşte patates gibi, ıspanak gibi. Bunları da daha çok buzluğa koyuyorum. E, şimdi birazdan da burada, e, çok satılan küçük tortilla ekmekleri var. Türkiye'de de vardı da burada çok fazla miktarda var. E, onlarla yine, e, bir börek tarzı basit bir, e, hamur işi yaptım, e, ıspanakla. Onu da göreceğiz birazdan. E, ve, e, bunlar, bu yemekler bana, e, gerçekten bir on on beş gün bir rahatlık sağlayacak. Sizlere de tavsiye ederim. Ispanaklı tortilla ekmekleri için de soğanları yine yemeklik olduğu gibi ama çok da küçüklüğüne, büyüklüğüne, şekline dikkat etmeden doğradım. Küp küp doğramaya çalıştım. Daha sonra ıspanaklarımı da doğrayıp bunları tavada ya da tencerede bir miktar kavurdum. Suyunu çektirtmek önemli. O yüzden ocağın altını bolca açarsanız, e, iyi olur. Çabuk çeker suyunu. Ben hatta bir miktar çektiremedim bile, biraz acele ettim biraz ama çok da önemli değil tamamını çekmesi. Daha sonra beyaz peynir ekledim ve bunları to-, e, tortilla ekmeğinin arasına, e, fırına dizdim. Çok, e, kısa zamanda hazırladığım bir, e, yemek oldu. Ben aslında ıspanaklı börek hastası bir insanım. Çok severim, her zaman da yaparım. Ama bugün uğraşmak istemediğim için hazır tortilla ekmekleriyle yaptım. Türkiye'de tabii ki hazır yufkanın olması, e, çok büyük bir avantaj bütün kadınlar için. E, burada da yufka var ama baklavalık yufka ve kesinlikle o bizim börekteki yufkanın yerini tutmuyor. O yüzden de bu, bu defa böyle bir deneme yapıyorum. Bakalım inşallah güzel olur. Evet, bunu bazen ben bu şekilde yapıp, e, soğan, e, soğanı ve ıspanağı kavurup, e, sonra biraz, e, peynir de ekleyip, işte baharat ekleyip, kırmızı biber vesaire ekleyip tost ekmeklerinin üzerine koyup onu, ondan sonra üzerine de kaşar peyn-, peyniri rendesi verip bunu da ekmek pizzası olarak fırında yapıyorum. O da çok güzel oluyor. E, hem kahvaltıya hem, e, a-, ana yemeğe kullanılabileceğiniz güzel bir çeşit oluyor o da. İlk defa böyle tortilla ekmeğiyle deniyorum. Bakalım inşallah tadı bunun da güzel olur diğerleri gibi.
Ben hazır yufkayla börek yaptığım zaman da böyle bir iç harcı hazırlıyorum. Yoğurt, yumurta ve yağdan oluşan, bazen süt de ekleyebiliyorum. Bu defa eklemedim. Daha sıvı olmasını istemedim çünkü bu karışımın. Bunu şimdi tortilla ekmeklerinin iç yüzüne sürüp daha sonra ıspanakları koyacağım. Dış yüzüne de sürülebilir ama o zaman tutmak vesaire zor olur diye onu sonra üstünden kalan, e, yağ, yoğurt, yumurta karışımını yedirdim bütün tortillalara ve bunları fırın tepsisine dizip buzluğa kaldırdım. Tabii hemen de pişirebilirsiniz ama benim şu an, e, hazırda yemeğim olduğu için ertesi güne bunları hemen pişirmek istemedim. Buzluğa kaldırdım. İnşallah başka bir güne bunlar hazır bir çeşit olacak bana. Bunları böyle fırın tepsisine dizdikten sonra tekrar üstlerine biraz kaşar peyniri rendesi ekledim. Yani mozzarella ekledim. Ve, e, yine o kalan iç harcın tamamını bu tortillalara yedirdim ve bunları buzluğa koydum. Si-, Sizinle paylaşabilirim eğer isterseniz tabii bunun, e, tek videosunu da aynı şekilde sizinle paylaşabilirim pişirdikten sonra da. Ben de ilk defa deniyorum. Heyecanlıyım. İnşallah güzel olur. Bunu burada, e, Güney Amerikalılar çok yapıyorlar. Tortillanın içerisine kıyma koyup, patates koyup, e, bunun adının ne olduğunu bilmiyorum ama çok yapıyorlar bu şekilde. Ama, e, ben ıspanakla denemeyi tercih ettim. Bakalım ne çıkarsa bahtımıza. Şimdi de çeyizini seren gelinler gibi son olarak tüm ürünlerimi böyle fotoğrafladım. Pilavım, kuru fasulyem, nohutum, ondan sonra bulgur pilavım ve yine, e, sebzelerim ile karşınızdayım. İnşallah siz de faydalı bulursunuz, e, ve eğer, e, faydalı bulursanız yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Hepinize hayırlı, güzel günler dilerim.